Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Davasından dönmedi ama aşağıdan yukarı döndü şeklinde bir başlık atmışız. Bakalım hangi hissemiz için bu ifadeyi kullandık. İncelememize geçmeden önce arkadaşlar yasal uyarımızı yapalım. Alım, satım, tutum tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki yazının tamamını okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiğini açtık. Grafiğimize baktığımızda ne görüyoruz? Hissemiz 2024 yılının 5. ayında halka arz olmuş durumda. Ve sonrasında ne yapmış arkadaşlar? Gayet güzel yükseliş serisi iki kere yapmış. Bir burası, bir de burası. Daha sonra ise devamlı aşağıya doğru hissemiz ilerlemiş. Hissemizin son bilançosuna baktığımız zaman, bu arada hissemizin adı Altınay Savunma hissesi. Hissemizin kâra geçtiğini görebiliyoruz. Fakat kâra geçmiş olsa da arkadaşlar çeyreklikte hissemizde bir sıkıntı mevcut. Çeyreklikte hem satışlarımız hem FAVÖK'ümüz hem de net karımız azalmış durumda. Yıllıklarda ise her şey güllük gülistanlık. Biz hissemizin bilançosundan ne bekliyoruz? Hissemizin bilançosu eğer şu mevcut yapıdan daha iyi gelecek olursa, biliyorsunuz bugün ayın kaçı arkadaşlar? 1 Mart Cumartesi. 3 Mart'ta çoğunluğu hisselerin bilançosunu açıklamış olacak. Açıklayamayanlar da 11 Mart'a sarkacak. Yani 2 gün ya da bir hafta içerisinde hissemizin bilançosu geldiğinde eski bilançoya nazaran daha iyi bir tablo ile karşılaşacak olursak hissemizde arkadaşlar neyi göreceğiz? Bir alım fırsatı oluşmuş olacak. Bu kadar düşmüş olmasına rağmen aslında RSI seviyemiz 47'de kalmış. Biliyorsunuz 30'a ne kadar yaklaşırsa alım fırsatı o kadar doğmuş oluyor. 70'e yaklaştığı zaman da satım zamanı gelmiş oluyor. Bu seviye nedir arkadaşlar? Birazcık ortada kalmış. Hissemizin eski bilançosunda durum nedir? Aslında hissemizin lot fiyatının da pahalı olduğu görünmekte. Öz sermaye karlılığımız fena değil. Ama işte yeni bilançoda muhtemelen FK değeri de FD bölü FAVÖK değeri de birazcık düşmüş olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi hissemiz ne yapmış? Öncelikle buna bir bakalım. Hissemizde bir sat sinyali geliyor 2024 12. ayın 9'unda. Bugünden bugüne kadar hep düşmüş. Düşerken de iki kere ne yapmış arkadaşlar? Şurada bir iki kere bir ne yapmış? Mum çubuğu yeşile dönmüş. Yukarıya gidiyor gibi yapmış ama aşağıya bırakmış. Daha sonra tekrardan iki mum yakıyor, yine aşağıya. İki mum yakıyor, yine aşağıya. İki mum yakıyor. Bu sefer biraz daha hacmi yükseltmiş.
Birinci günde, ikinci günde yukarıya kadar gitmiş. Sonra tekrardan aşağı yönelmiş arkadaşlar. Peki şimdinin eskiye göre farkı nedir? Eskiye göre fark şu arkadaşlar. Birinci farkımız 3 adet mum çubuğumuz var. 3 günden beri yükselişte. Üçüncü gün endeksimiz negatif olduğu halde bu hissemiz ne yapmış? Yine pozitif kapatmış ve her yeşil mum yaktığında bir önceki günün hem zirvesini geçmeyi başarmış hem de kapanış seviyesinin üstünde bir kapanış seviyesi oluşturmayı başarmış. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra ilk seans günümüz pazartesi arkadaşlar. Bugün cumartesi demiştik. Pazartesi günü hissemiz yükselişine devam edecek olursa, bir önceki günün zirvesini de geçecek olursa artık ne diyeceğiz? Bizim yükseliş emaremiz, sinyalimiz sağlamlaştı diyebileceğiz. Peki bu sağlamlaşma genelde nasıl olur arkadaşlar? En sağlamı bir önceki zirve, bir önceki tepe noktasının üstünde bir gün kapanışıyla olur. Bu seviyemiz kaçmış? 78,50. 78,50'nin üstünde bir gün kapanışı da neyi gösterecek? Tamamen hissemizin yukarıya yönelmiş olduğunu bize gösterebilir. Ama en başta da uyardığımız gibi bunun için neye ihtiyacımız var? Daha güzel bir bilanço açıklanmasına ihtiyacımız var. Bu gerçekleştiğinde artık hissemizde bir rahatlama oluşacaktır diye düşünüyorum. Aksi durum olursa, negatif bir bilançoyla karşılaşacak olursak işte o zaman düşüşümüz daha da derinleşebilir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir de katıl seviyelerimizden bahsedelim. Abone ol butonunun yanında bir de katıl butonu var biliyorsunuz. Katıl butonuna tıkladığınız zaman şu anda ekranda görmüş olduğunuz 5 seviyeyi de göreceksiniz. İlk iki seviyemizde ne var? Sadece teşekkür seviyesi var. Hocam sağ olasın, senin sayende kazandık diyenler genelde bu iki seviyeden bir tanesine katılabiliyorlar. Bunun haricinde üyelere özel başlığımız bulunmakta. Bu başlıkta da sizler için özel içerik üretiyoruz. Nasıl içeriklerden bahsediyoruz? Onu da söyleyelim. Şimdi 600 adet hisse var biliyorsunuz. Bu 600 adet hisse içerisindeki finansal yapısı en sağlam olanları diğerlerinden ayrıştırıyoruz. Onları bir özel listede tutuyoruz ve o özel listeyi de her gün grafiğini inceliyoruz arkadaşlar. Bu grafik incelemesinin neticesinde tamamen trend yapısı, kanal yapısı alım pozisyonuna geçmiş, alım fırsatı sunmuş olan hisselerimizin analizini işte bu seviyede yapıyoruz.
Buraya üye olan kişiler o videolarımızı izleyebiliyorlar. Böylelikle de onlarca video ve yüzlerce hisse analizi izlemek yerine sadece bu kısımda günde bir ya da iki günde bir olmak üzere video izlendiği takdirde aslında 600 adet hisseye hakim olunmuş da olunuyor arkadaşlar. Şeklinde bir hatırlatmamızı da yapmış olduk. Ve 6 dakikayı da geride bırakmışız. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda bizi yalnız bırakmayın. Beğen butonuna da tıklarsanız seviniriz. Hoşça kalın.